Her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden birine, tasarım yapıya konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Murat Bey bulunmakta. Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Murat Bey, değerli izleyicilerimize biraz sizden söz edelim isterseniz. Öncelikle yapmış olduğumuz çalışmalarla ve sektörle alakalı bilgiler öncesinde. Murat Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet vermektesiniz efendim?
Adım Murat İpek, Samsun Çarşamba doğumluyum. iki bin yedi yılından beri bu sektörde hizmet vermekteyim.
iki bin yedi yılından beri sektörün içerisinde vermiş olduğunuz hizmetler var. Ben şimdi biraz hemen e, tasarım yapıya döneceğim. Tasarım yapı da zannediyorum iki bin yedi yılında kuruldu.
Evet.
Ve verdiğimiz hizmetler kısaca P V C, kapı çerçeve hı hı,
P V C doğrama, demir doğrama, <clears throat> çelik kapı, alüminyum doğrama, alüminyum küpeşte, cam balkon.
gibi hizmetler veriyorsunuz.
Evet.
Efendim bu hizmetleri verdiğimiz alanla ilgili biraz sormak istiyorum. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda çalışmaktayız?
üç yüz metrekarelik bir alanda çalışmayız.
üç yüz metrekarelik alanda bu vermiş olduğumuz hizmetler sizlerle birlikte kaç kişilik uzman bir ekiple yapmakta efendim?
yedi kişiyle birlikte hizmet vermekteyiz.
yedi kişi sizin haricinizde çalışan, uzman, uzun yıllardır da bu işi yapan, gerçekten konuların ustaları arkadaşlarımızla birlikte çalışıyorsunuz.
Evet.
Efendim vermiş olduğumuz hizmetler çarşambayla sınırlı değil bildiğimiz kadarıyla. Çarşambanın dışında Samsun'un ya da çevre il ve ilçelerin hangi noktalarına kadar bu hizmeti götürebiliyoruz?
Samsun, Ordu, Havza, Ladik, Vezirköprü.
Sözünü ettiğiniz tüm bu noktalardan herhangi bir talep gelmesi doğrultusunda o noktaya kadar siz gerek servislerinizle gerek montaj ekiplerinizle gidip bu yapmış olduğunuz kaliteli ürünleri, kaliteli malzemeleri götürüp monte edebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Sizi diğerlerinden ayıran, herkes tarafından bilinen bir işletme olduğunuzu biliyorsunuz. Herkes tarafından tanınan, bilinen bir işletmesiniz ancak bu sektörde yalnız da değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren birçok firma var ama siz dediğimiz gibi sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Niçin müşteriler sizi tercih eder efendim?
Niçin tercih eder? Buraya giren müşteri evine olan ihtiyacının, yani demir doğramadır, plastik doğramadır, alüminyum doğramadır, bütün ihtiyacını buradan imalat olarak ve montaj olarak ihtiyacını görebildiği için.
Demir doğrama üzerine ferforjenin, zaten ferforjenin en büyük özelliği el sanatı, el işçiliği olmasıdır. Direkt düz bir demir doğrama gibi değildir. Görüldüğü gibi zaten değerli izleyicilerimiz yaptığınız mamullerden de bunu biliyorlar kendileri de. Siz bu konuda da gayet usta, gayet uzman bir ekiple çalışıyorsunuz ve çok kaliteli ürünler kullandığınızı bizler de gördük. Şimdi efendim yaptığımız çalışmalarla sektörün en iyisi olduğunuzu söylemiştik. Yalnız biraz da ben ileriye yönelik plan ve projelerinizden söz etmek istiyorum.
İleriye yönelik Karadeniz bölgesine hitap etmek. Karadeniz bölgesinde bir C N C tezgahı kurup
Daha teknolojik aletlerle, daha teknolojik makinalarla bu yapmış olduğumuz kaliteli hizmeti biraz daha da geliştirerek
tabii Karadeniz bölgesine yaymak.
yaymak. İnşallah biz de bu yolda size başarılarınızın devamını dileyeceğiz.
Sağ olun.
Şimdi efendim bugüne kadar sizi tercih eden değerli müşterilerinize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Hizmette sınırı yok.
Tekrar tekrar bekliyoruz diyebiliriz değil mi efendim?
Yani tabii ki, tabii ki.
Şimdi izin verirseniz ben de sizlerle henüz tanışmamış olan değerli izleyicilerimize sizler adına minik bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, Samsun Çarşamba'dan, Tasarım yapıdan size seslendiğimizi söylemiştik. Gerek kaliteli ürünleri, gerek kaliteli işçilikleri, güler yüzleri, samimi davranışları, belki fiyat politikalarıyla birlikte taahhütlerini zamanında yerine getirme özelliğine sahip Tasarım Yapı sizleri bekliyor. Bu sektörde ihtiyacı olanların mutlak burayı görmeleri, tercih etmeleri bizlerin de tavsiyesidir. Zaten gelinip görüldüğünde fazla da söze gerek kalmayacaktır. Efendim, bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Samsun Çarşamba'dan, Tasarım Yapı'dan size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.